Bir zamanlar büyük bir ormanın derinliklerinde renkli çiçeklerle dolu, kuşların neşeyle şarkılar söylediği bir köy vardı. Bu köyde herkes mutlu, herkes huzurluydu. Ama bir şey vardı. Bu köyde hiçbir çocuk yaşamıyordu. Çünkü ormanda uzun yıllar önce bir çocuğun kaybolduğu söylenmişti. O günden sonra kimse çocuk sahibi olmayı istememişti. Köylüler çocuklarının kaybolmasından korkuyor, bu yüzden köyde sadece yaşlılar ve gençler vardı. Köyde yaşayan en yaşlı adam, akıllı ve bilge birisi olan Nasrettin Hoca, bir gün ormanın derinliklerinde bir çocuk sesi duydu. Duyduğu ses çok neşeli ve saf bir çocuğa aitti. Nasrettin Hoca bu sesi takip etmeye karar verdi. Yavaşça yürüyerek sesin geldiği yöne doğru ilerledi. Ormanın derinliklerinde bir çadır gördü ve çadırın içinde bir kız çocuğu oturuyordu. Kız çocuğu küçük ve sevimliydi, uzun sarı saçları vardı ve gözleri pırıl pırıl parlıyordu. Nasrettin Hoca ona yaklaşıp sordu. "Sen kimsin küçük kız?" Kız gülümsedi ve "Benim adım Sedef. Burada yalnız yaşıyorum. Kimse beni bulmazsa çok mutlu olurum," dedi. Nasrettin Hoca biraz düşündü ve sonra konuşmaya başladı. "Böyle yalnız yaşamanın ne anlamı var? Köyde çocuklar olsa çok mutlu olursun. Neden köyüne dönmüyorsun?" Sedef biraz sessiz kaldı ve sonra gözlerini yere indirdi. "Beni kabul etmezler. Onlar çocuklardan korkuyorlar," dedi. Nasrettin Hoca, Sedef'in gözlerindeki hüzünlü ifadeyi fark etti ve ona yardımcı olmayı kafasına koydu. O günden sonra Nasrettin Hoca Sedef'i her gün ziyaret etmeye başladı. Ona hikayeler anlatıyor, yeni oyunlar öğretiyor ve eğlenceli aktiviteler yapıyordu. Ancak bir gün Hoca Sedef'e köydeki insanların korkularını nasıl aşabileceğini sormak istedi. Sedef bir süre düşündü ve sonra şöyle dedi. "Bence onlara çocukların yalnızca sevgi ve neşe getirebileceğini gösterirsek korkuları kaybolur. Ama bunu nasıl yaparız?" Nasrettin Hoca gülümsedi ve "Bence bunun bir yolu var," dedi. Ertesi sabah Nasrettin Hoca ve Sedef köy meydanına gittiler. Hoca köy halkına seslendi. "Sevgili köylüler, bugün burada büyük bir değişim olacak. Hep birlikte bir deney yapacağız. Korkularımızı yenmek ve sevgiyi paylaşmak için çocukları kabul edelim." Köylüler şaşkınlıkla birbirlerine bakmaya başladılar. Nasrettin Hoca ve Sedef köylülerden birkaç kişiyi ikna ederek küçük bir grup oluşturdular. Ardından hoca çocukların en sevdikleri oyunları oynamalarını istedi. Çocuklar köy meydanında koşup oynarken bir yandan da köylüler onları izliyordu. Birdenbire köylüler çocukların ne kadar neşeli olduklarını fark etti.
Çocukların kahkahaları köyün havasını değiştiriyordu. Korkular yavaşça yerini sevgiye ve mutluluğa bıraktı. Bir süre sonra köylüler çocuklarla daha fazla vakit geçirmek için Sedef'i ve diğer çocukları köye davet etmeye başladılar. Herkes çocukların varlığından ne kadar mutlu olduklarını fark etti. Artık köy yalnızca yaşlıların ve gençlerin yaşadığı bir yer değil, neşeli çocukların da oyun oynadığı bir yer haline gelmişti. Zamanla Sedef köyün en sevilen çocuğu oldu. Herkes onu kucakladı, ona sevgiyle baktı. Artık köyde çocukların sesi eksik olmuyordu. Ormanın derinliklerinde Nasrettin Hoca'nın bilge sözleriyle köydeki korkular yavaşça kaybolmuş ve yerine sevgi, huzur ve mutluluk yerleşmişti. Ve bir gün Nasrettin Hoca Sedef'e şöyle dedi: "Bak Sedef, korkularımızı yendik ve senin sayesinde köyümüzde çocukların neşesiyle doldu. Gerçekten de bir çocuk bir köyün en değerli hazinesidir." Sedef hocaya gülümseyerek cevap verdi. "Evet hoca, çocuklar dünyayı daha güzel bir yer haline getirebilir." Ve o günden sonra köydeki her çocuk sevgiyle büyüdü, huzur içinde yaşadı. Sedef ve diğer çocuklar köydeki herkesin hayatına neşe ve umut getirdi. Ormanın derinliklerinde bir zamanlar yalnız yaşayan küçük kız, şimdi mutlu ve sevgi dolu bir köyde yaşamaya devam etti.